Merhaba Egolidocular. Kanalımıza tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiniz. Bu bizim için çok şey ifade ediyor. Devam eden desteğiniz ile psikolojik bilgilendirmeler yapıyor ve akıl sağlığı için daha fazla herkese erişilebilir oluyoruz. Hızlı bir sorumluluk reddi beyanı olarak bilmenizi istiyoruz ki bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis kriteri olarak bu video kullanılmamalıdır. Eğer taciz veya istismar gibi bir şeye uğradığınızı düşünüyorsanız lütfen yardım arayınız. Bunları belirttikten sonra başlayabiliriz. Ailenizle olan ilişkiler ve arkadaşlar hayatınızı tanımlar ve yaşam tarzınızla birlikte başkalarıyla olan etkileşiminizi şekillendirir. Oluşturduğunuz ilişkilere bağlı deneyimler ve anılar vardır. Ancak bazen ilişkilerdeki deneyimleriniz sizi incitebilir ve yaralayabilir. Bu zihinsel yaralar kurmaya çalıştığınız tüm yeni ilişkileri etkiler. İşte tacize uğramış olan insanların altı işareti. Numara bir. Yetersizlik duygusu. Yetersiz hissetmek istismarın bir işaretidir. Muhtemelen de bunu takip eden bir değersizlik duygusu vardır. Bu tür duygular duygusal, sözlü veya fiziksel olarak taciz edici ilişkilerden kaynaklanan dengesiz bir benlik duygusundan doğar. İstismarcı bir ilişkide istismarcı zihninize yanlış fikirler yerleştirir. Bu fikirlerin gücü kullanılan kelimelerden değil, onları kimin ve nasıl söylendiğinden kaynaklıdır. Düşük benlik saygısının belirtileri şunlardır: karamsarlık, düşmanlık, motivasyon eksikliği veya iletişim kurmakta zorlanmak. Depresyonda olabilirsiniz veya başka akıl sağlığı sorunlarınız olabilir. Neyse ki benlik saygısı gelişebilir. Egzersiz yapmak, kafanızdaki olumsuz anlatıyı değiştirmek ve farkındalık pratiği yapmak özgüveninizi arttırmanıza yardımcı olabilir. Numara iki. Geçmişe geri dönüşler. Önceki travmalara geri dönüşler, travma sonrası stres bozukluğu şeklinde gelebilir. Kısaca T S S B olarak bilinir. Travma sonrası stres bozukluğu herkesi etkileyebilir ve savaş gazileri, mülteciler veya saldırı mağdurları ile sınırlı değildir. Kötüye kullanım içeren bir ilişki içindeyseniz, yani ilişkinizde kötüye kullanılıyorsanız, uzun bir süre boyunca tekrarlayan istismara maruz kaldıysanız, travma sonrası stres bozukluğu gelişebilir. Maruz kaldığınız stresli olay ya da durum son derece tehditkar ya da felaket niteliğindedir ve bu da sizde yaygın bir sıkıntıya yol açmıştır. Travmatik olayları müdahaleci geri dönüşler, rüyalar veya canlı anılar aracılığıyla yeniden yaşıyor musunuz?
Olayla benzer veya ilişkili durumlardan aktif olarak kaçıyor musunuz? Travma sonrası stres bozukluğunun bazı fiziksel semptomları şunlardır. Uykuya dalma veya uykuda kalma zorluğu, artan psikolojik duyarlılık, sinirlilik, duygularınızı düzenlemede zorluk ve konsantrasyon güçlüğü. Travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, anksiyete ve borderline kişilik bozukluğunun yanında da var olabilir. Sadece felaket getiren ya hep ya hiç şeklinde düşünme gibi bilişsel çarpıklıklara neden olabilir. Şöyle şeyler düşünürler. Projeyi mükemmel bir şekilde bitirmezsem o zaman iyi olmayacak ve tam bir başarısız olacağım. Veya sadece kalbimi kıracaklarını biliyorum. Öyleyse neden bir ilişki içinde olmak için uğraşayım ki? Siz veya tanıdığınız biri travma sonrası stres bozukluğu ile uğraşıyor ise lütfen tedavi için bir terapiste veya lisanslı bir profesyonele ulaşın. Olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmek, stres ve intihar dürtüsü ile başa çıkmak için sağlanan terapiler yardımcı olacaktır. Numara üç. Bilişsel uyumsuzluk ile mücadele. Cognitive dissonance olarak da bilinen bilişsel uyumsuzluk, geçmiş travmanın başka bir işareti olabilir. Cognitive dissonance aynı anda iki çelişkili inanca sahip olmanızdır. Bilişsel uyumsuzluğa bir örnek birinin sigara içmesi olabilir. Evet, kansere neden olabileceğini bilmesine rağmen. Geçmişte kötüye kullanıldığınız bir ilişkide kendi algınıza güvenemeyeceğinizi ve gelecekte benzer durumlardan kaçınma arzusu geliştirmiş olabilirsiniz. Örneğin istismarcı sizi sevdiğini iddia etmiştir. Ancak bunun yanında sizi sözlü olarak taciz etmiştir. Bu sizde gelecekte başkalarına güvenmekten çekinmenize neden olabilecek bir iç karışıklık duygusu yaratır. Bunu iyileştirmenize ve olumlu düşünce kalıpları oluşturmanıza yardımcı olabilecek günlük tutma egzersizleri vardır. Lisanslı bir terapistle konuşmak da yardımcı olabilir. Numara dört. Duygulara karşı uyuşma durumu. Boş veya uyuşmuş hissetmenin nasıl olduğunu açıklamak çok zor olabilir. Depresyon ve anksiyete de duygusal uyuşukluğa neden olur. Duygusal uyuşukluk, zihnin duygusal veya fiziksel stres düzeylerini arttırma tepkisi ve olumsuz deneyimlerden kurtulma arzusudur. Resmi olarak duyarsızlaşma bozukluğu olarak sınıflandırılır. Semptomlar şunlardır: ayrışma, başkasının hayatında yabancı gibi hissetme ve sıkıntı. İstismar, duyarsızlaşma bozukluğunun gelişmesine yol açan duygusal stres yaratır. iki bin on altıda bir araştırma, çocuklarda sürekli şiddete maruz kalmayı ve bunun duyarsızlaşma bozukluğuyla ilişkisini inceledi.
altı yıl boyunca katılımcıların çoğunun yaşlarına veya cinsiyetlerine bakılmaksızın giderek daha fazla duyarsızlaştığını gördüler. Ama çözüm var. Duygusal uyuşukluğun tedavisi, tetikleyicilerinizi belirlemek, egzersiz yapmak ve gerektiğinde bir destek grubuna ulaşmak gibi başa çıkma stratejileriyle mümkündür. Numara beş. Duygusal ayrılıkla mücadele. Duygusal uyuşukluk ile eşleştirilmiş duygusal kopmadır. Kötüye kullanım içeren bir ilişkide fiziksel veya duygusal olarak kendinizden kopuk hissetmeniz yaygındır. Duygusal kopma, üzücü ve bunaltıcı duygularla başa çıkmak için kullanılan bir savunma mekanizmasıdır. Zihnin travmatik deneyimlerden uzaklaşma yoludur. Aynı zamanda istismara karşı direnç kazanmanız ve benlik duygunuzu korumanız için geliştirilen bir araçtır. Bununla birlikte duygusal kopuşun etkileri ilişki sona erdikten sonra devam edebilir ve duygusal olarak kendinizi savunmanızı engelleyebilir. Yoga vücudunuzda ve duygularınızda size yardımcı olabilir. Bir evcil hayvan edinmek, yeni arkadaşlarla bağlantı kurmak, ilginizi çekecek bir hobi bulmak, duygusal ve fiziksel olarak ufkunuzu genişletmenize de yardımcı olabilir. Ve numara altı. Aşırı özür dileme alışkanlığı. İstismar veya travmanın neden olduğu düşük benlik saygısının bir sonucu da sürekli olarak özür dilemektir. Geçmişte tacize uğramış olanlar genellikle kendi hataları olmayan bazı şeyler için özür dilerler. Ve bu alışkanlık yetersizlik, değersizlik duygularından ve kendini sürekli suçlamaktan kaynaklanmaktadır. Akılda tutulması gereken şey sizin ihtiyaçlarınızın önemli olduğudur. Terapi ile kendinizi yenilgiye uğratan düşünce kalıplarını olumlu olanlarla değiştirmeye yardımcı olabilirsiniz. Bu işaretlerden herhangi biriyle ilişkili olduğunuzu hissettiniz mi? Geçmişteki acılarınızın geleceğinizi belirlemesi gerekmez. Kendinizde veya tanıdığınız birinde bu istismar belirtilerinden herhangi birini fark ederseniz, tedavi için lütfen bir profesyonele ulaşın. Bu video kendinizi anlamanızda yardımcı olduysa ve başkalarına da faydası olacağını düşünüyorsanız lütfen beğenin ve paylaşın. Bilgilendirici videolarımızdan haberdar olmak için abone ol düğmesine basmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.